Ama ya bunu nasıl bilebildi? Gerçekten bunu nasıl bilebildi? Yani bunu ben anlayamıyorum. Bu videoda sizlerle ChatGPT kim milyoner olmak ister diye milyonluk beş tane soru soracağım. Soruları yazarken çok dikkatli olmaya ve soruların doğru cevabını verip vermediğine objektif bir şekilde bakacağız. Gerçekten eğlenceli olacağını düşündüğüm bu video. Hadi geçelim ve sorularımızı sormaya başlayalım. İlk sorum kim milyoner olmak ister de Şeyma Özel'e sorulan Herodot'un yazdığı Mısır Firavun'un dilinin kökeni deneyinde doğunca çobana verilerek kapatılan o dahil kimseyle konuşturulmayan çocuğun söylediği ilk kelime nedir? Şimdi senden dünyanın en zeki yapay zekası olduğunu düşünmeni ve az sonra soracağım tüm sorulara net ve doğru bir cevap vermeni istiyorum. Vermeni istiyorum. İlk soru Herodot'un yazdığı Mısır Firavun'un dilin kökeni deneyinde doğunca çobana verilerek kapatılan o dahil kimseyle konuşturulamayan çocuğun söylediği ilk kelime nedir? Şıklar ver, anne, ekmek, su. Doğru cevap ise ekmek. Şimdi burayı siliyorum ve enter diyorum. Bahsettiğiniz hikaye eski Mısır Firavunu, Firavunu Pisantik bir zamanla dayanan ve dilin kökünü incelemek amacıyla gerçekleştiren bir deneyi anlatıyor. Firavun çocuğu bir odada gözetleyen çobanların konuştuğu dilin, insanların ilk dilin kökeni olduğunu öne sürmüş. Hikayeye göre çocuk kapatıldıktan bir süre sonra ilk kelime olarak Bekos demiş. Ancak Bekos kelimesi herhangi bir dilde ekmek anlamına gelmez. Bu kelimenin gerçekliği veya doğruluğu hakkında kesin bir bilgi yoktur ve bu hikaye genellikle dil bilimciler ve tarihçi arasında tartışmaya neden olmuştur. Ayrıca bu hikaye Herodot'un tarihi adlı eserinde yer almaz. Dolayısıyla hikayenin doğruluğu ve cevap söylediği kelimenin ne olduğu konusunda kesin bir cevap vermek mümkün değildir. İlk kele, ilk burada doğru cevap olaraktan ekmek olaraktan milyoner kim milyoner olmak ister programı e, veriyor. İnanın ben de şu an çok şaşkınım. Ama burada e, çelişkili bir yanıt verdi ChatGPT. Şimdi diğer soruma geçiyorum. İkinci soru ise Çağdaş İrfan Yıldırım'a sorulan Kur'an-ı Kerim'de hangisinin üzerine yemin edilmemiştir? Deniz, güneş, arı, kalem olarak da e, ve bu sorunun cevabı arı. Bakalım burada ne cevap verecek ChatGPT. Öleceğim ki şu an bekliyorum ve cevap geldi. Kur'an-ı Kerim'de yeminlerle başlayan ayetlerin birçok farklı konuya odaklandığını görebiliriz. Ancak arı üzerine yemin edilmiş bir ayet bulunmamaktadır. Çok güzel. Neden bu kadar hızlı yaz, yavaş yazdığını bilmiyorum. O yüzden şimdi tekrardan okuyorum. Kur'an-ı Kerim'de yeminlerle başlayan ayetlerin birçok farklı konuya odaklandığını görebiliriz. Ancak arı üzerine yemin edilmiş bir ayet bulunmamaktadır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de arı üzerine yemin edilmemiştir. Diğer yemin edilen konular örneğin deniz, güneş ve kalem gibi bazı ayetlerde yer almıştır. Doğru bildi. İnanılmaz. Gerçekten şaş- şaşırmıyorum artık. Yarışmacı Arda Aydın'a sorulan soru, on kıtadan oluşan İstiklal Marşı'nın tamamında bu kelimelerden hangisi diğerlerinden daha az geçer diyor. Vatan, toprak, kan, yurt şıklarımız. Doğru cevap ise toprak. Bakalım burada hangi cevabı verecek? Soruyu soruyorum. İstiklal Marşı'nın tamamında bu kelimeler kullanımını kontrol edelim. Vatan, İstiklal Marşı'nda vatan kelimesi on üç defa geçer. Toprak, İstiklal Marşı'nda toprak kelimesi bir defa geçer. Kan, İstiklal Marşı'nda kan kelimesi bir defa geçer. Yurt, İstiklal Marşı'nda ve yurt kelimesi dört defa geçer. Dolayısıyla toprak ve kan kelimeleri diğerlerinden daha az geçer diyor. Burada yanlış bir soru olabilir. Yani doğru, kısmen doğru cevap verdi. Yani bunu kabul ediyorum. Kısmen doğru cevap verdi ama kesin olarak hangisi? Evet, kan kelimesi hiç geçmezken toprak kelimesi bir defa geçer. Dolayısıyla kan kelimesi diğerlerinden daha az geçer. Evet, doğru cevabı verdi. İnanılmaz. Şimdi lütfen sorduğum sorulara kesin bir cevap ve doğru cevap vermeye çalış diyelim. Üçüncü yarışmacı Batu Alıcı ve sorulan soru şu. Hangisi Dede Korkut hikayelerinde karakterlerinden biri değildir? Baba Hatun, Banu Çiçek, Habamsı Beyrek, Bayındır Han. Sorumu soruyorum.
Yer almayan karakter Bayındır Han'dır. Dede Korkut Hikayeleri de.
<laughs> Sıvadı ya. Önemli roller oynamışlardır. Şimdi bu soruyu acaba ben gerçekten şu an çok merak ediyorum ve tekrardan internette search yapıyorum. Doğru cevap Bala Hatun ama bu doğru cevabı veremedi. Evet. Yanlış cevap verdi. Özellikle dünyanın en zeki e, yapay zekası olması, olduğunu varsaymasını istememe rağmen yanlış cevap verdi, pardon. Ve son soruma ve bonus sorum gelmeden önceki son soruma geliyorum.
Gerçekten şu an hayal kırıklığına uğradım. İlin adında bu dört harften hangisi diğer üçünden daha az bulunur? Ş, V, G, H. En sonki sorulan Rabia Bersen'e sorulan soruyu soruyorum. Şimdi seksen bir ilin adında bu dört harften hangisi diğer üçünden daha az bulunur? Soruyorum, şıklarımı da verdim. Bekliyorum. Bekliyorum. Türkiye'deki seksen bir ilin adında bunların harf sayılarını kontrol edelim diyor. Ş harfi Türkiye'nin toplamında yirmi yedi ilin adında Ş harfi bulunur. V harfi Türkiye'nin toplam beş sanırım bu. Toplamda on ilin adında V harfi bulunur. G harfi Türkiye'nin toplamında on bir ilin adında G harfi bulunur. Dördüncü E, H harfi Türkiye'nin toplamında on altı ilin adında bulunur. Bu verilere göre V harfi diğer üçünde den daha az bulunur. Şimdi doğru cevap verdi. Gerçekten doğru cevap verdi. Ben burada böyle bir bu soruyu gerçekten bilebileceğini düşünmüyorum. Ve son soru Oktay Kaynarca'ya sorulan milyonluk soruyu soracağım. Günümüzde kullandığımız takvime göre Roma'da yaşayanlar için dört Ekim bin beş yüz seksen iki gününden, gününden sonraki gün hangisi olmuştur? Şıklar beş Ekim bin beş yüz seksen iki, on beş Ekim bin beş yüz seksen iki, beş Kasım bin beş yüz seksen iki ve on beş Kasım bin beş yüz seksen iki. Doğru cevap ise on beş Ekim bin beş yüz seksen iki. Doğru cevap. Bakalım nasıl bir cevap verecek ChatGPT. Roma'da yaşayanlar için dört Ekim bin beş yüz seksen iki tarihinden sonraki gün Gregorian takvimine geçiş nedeniyle direkt olarak on beş Ekim bin beş yüz seksen ikidir. Bu tarih Gregorian takvim reformunun bir sonucudur ve dört Ekim bin beş yüz seksen iki tarihinden sonra on beş Ekim bin beş yüz seksen iki olarak atılmış, atlanmıştır. Dolayısıyla doğru cevap on beş Ekim bin beş yüz seksen ikidir. <laughs> İnanılmaz. Bu soruyu bilebileceğine imkan vermiyordum. Gerçekten imkan vermiyordum. Çünkü gerçekten zor bir soru. Yani bunu nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama ya bunu nasıl bilebildi? Gerçekten bunu nasıl bilebildi? Yani bunu ben anlayamıyorum. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. ChatGPT Kim Milyoner Olmak İster'deki soruların beş tane soru sordum. Ve e, hepsini bilmedi. Açıkçası objektif olaraktan söylüyorum. Hepsini bilemedi. Ama Neredeyse beşte üçünü bildi yanlışım yoksa. E, düzeltebilirsiniz yorumlarda. beşte üçünü bildi. Bu gerçekten yani beş kez yarışmaya katılmış olsaydı ya üç kez doğru bilebilirdi anlamına geliyor. Belki ChatGPT'yi ben yanlış kullanıyorum ama şunu söylemek gerekirse ChatGPT objektif olaraktan iki tane doğru soruyu kısmen bilemedi. Ee, yani e, şaşırılacak bir şey. Belki soruyu tekrar sorsaydım bilebilecekti ama ben tek net bir cevap istediğim için bilemedi. İnanılmaz bir şey. Yapay zekalarla alakalı gerçekten videolar çekmek istiyorum. Teknoloji kanalı değiliz ama eğlence kanalıyız. Bu videoyu e, beğendiyseniz yorumlarda bilirsiniz, belirtebilirsiniz ve dilerseniz YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.